Evet, Doğanlı köyümüzde bir tane daha fırın, bayram ekmeği yapılıyor burada. Bayram ekmeği. Oo, fırında süper yanıyor ya.
Ekmek hazır he, biz şey yapalım, çekeyim.
Fırını da çekeyim. Fırın da güzelmiş. Şuna bak ya. Bütün fırınlar yanıyor. Bazıları sönmüş. Ekmekler de burada. Sizinki yağlı herhalde. Kaç eve yapıldı bu ekmek ya?
3-4 kişi var.
O bir eve yapıldı. Tufanbeyli'den Terzacı'ya yapıldı o.
Ha, terzacı da buradan yaptı. Ya bir biz bilmiyor burada ekmeği. Hep Tufanbeyliler ekmek yaptırıyormuş.
Bilsem ben de yoğururum.
Şöyle.
Yumurta geliyordun ya.
Annem bir daha getirdik ya. Börek mi yapıyorsun sen de?
Difrizi boşalttım doldururdum.
İyi, eline sağlık.
Kömbe yaptım, kalan da börek yapıyor.
İyi, iyi, eline sağlık.
Ver gelin ver.
Şöyle yaparken de çekeyim.
Bir de ekmek için alayım. Dur.
Ha.
Şöyle yaparken çekeyim.
Mayalı mı mayasız mı şimdi bunlar?
Mayalı.
Mayalı yapıyorsunuz. İyi.
İş yapanın kılığı kötü olur zaten.
Nesiyemeyiz biz geliyor diye.
Süslenici miydin?
Süslenirdim, odasını aldım. Yine tek gelirdim, kundur gelirdim.
Ha.
Patatesli böreğimiz.
Patates, çökelik ne olursa karışık.
Değil mi? İnek koyun var mı?
Yok. Benim bir şeyim yok. Tarlamda yok, bakımda.
İyi. Köyde kalıyorsun yani.
Köyde kalıyor.
Cennet, Sultan'a bir gelsin.
Tamam.
Çok da benim.
Kameraya çek.